Biz teşekkür ederiz. Buyurun.
Şimdi şöyle bir şey var. Önce bir geriye gitmek lazım. yirmi yıl önceki bu hükümeti iktidara getiren Amerika, ondan sonra işte emperyalist ülkeler, acaba o vatandaşı ne için iktidara getirmiştir? Onu iktidara getirmek için ne söz almıştır? Önce onu bir irdelemek lazım. Onun amacı Türkiye'ye emperyalist ülkelerin, yani ne diyeyim sana, İngiltere, Amerika, İsrail, onlar Türkiye'ye amacı parçalamak için getirmişlerdir bunu. Ve Tayyip Erdoğan da bunlara söz vermiştir. Ve basından takip ediyoruz, okuyoruz internetten her şeyi. Şimdi bir ülkede üretim yoksa, üretmiyorsan, ondan sonra her şeyi tüketim üzerine kuruyorsan zaten o ülke batmıştır. Hiçbir zaman ayağa çıkma şansı yoktur. Ancak üretirsin, ancak çiftçine, ondan sonra emekçine, çalışana destek verirsen o zaman ülke kalkınır. Yoksa vatandaştan aldığın vergilerle sen ben büyüyeceğim dersen yani kendini aldatırsın. Başka hiç kimse aldatmazsın. Ben yaşım elli sekiz. Şimdi geriye diyorlar ki geriye gidiyorlar. Ben geride enflasyonun yüzde yüz olduğu dönemlerde vatandaşın cebinde para bol gibi oluyordu. Gidiyordum arkadaşım bana şuradan bir bin lira veriyordum. Bir milyon adam çıkarıp veriyordu. Şimdi enflasyon yüzde on diyorlar. Ya sonra şurada kaç kişinin cebinde para var? Ben emekliyim kardeşim, cebimde para yok bak işte. Şimdi kim aldatıyoruz yani?
Bu haldesiniz yani öyle mi?
Ya bu haldeyiz ya şimdi. Sen kalkıp köprü yapıp kırk yıl yani geçiş garantisi veriyorsan bu bir ahmaklıktır, saçmalıktır yani. Böyle bir beyin olmaz. Burada birileri menfaat çıkar vardır. Tamam mı?
Övünç kaynağı oldu bunlar aslında. Yollar, köprüler biliyorsunuz.
Yok çok yani ya yapılsın. Tabii ki o hükümetin görevi.
Yol yaptık, köprü yaptık diyorlar.
Yapmak zorunda. O hükümetin görevi, onu ben saygı duyuyorum ama bir şeyi bir liraya mal olacaksa kalkıp bin liraya mal ediyorsan artı iki bin kırk yılına kadar sen bunun parasını ödeyeceksen vatandaştan topladığın vergiler yazıktır. Konya halka yapılan en büyük zulümdür. Ondan sonra kalkıp bin dokuz yüz kırk beşlere, otuz beşlerdeki o C H P şunu bunu kötülemenin bir anlamı yok. O zamanki tarihle şimdiki teknoloji bir mi yani? Herhalde farklı ama tutturmuşlar işte. O da ne? Yani kamuoyunu başka yöne yönlendirme. Acaba ben insanları nasıl kandırabilirim? Ama ben inanmıyorum. Ben bu hükümet artık bitti yani. Bunun yakında yani bir sene sonra çöpü süpürecekler. Bunu Amerika süpürecek. Ben getiren aynı Saddam nerede? Yok. Kaddafi nerede? Yok. Neden? Çünkü onların bir demode oldu. Kullanıldı. Ve çöpe, deriye süpürdü. Aynı bu da.
Ben şunu merak ediyorum abi. Sizin gibi vatandaşlara genelde sorduğum soru şu. AK Parti'yi desteklediniz mi hiç?
Hayatımda vermedim. Vermem. Neden? Çünkü ben insanları Allah'la, kitapla kandıran bir insandan hayır gelmez kardeşim. Müslümanlık benim kalbimde.
Allah'ın kul arasına hiçbir zaman girilmez. Tamam mı? Bu elinde kitap, dilinde yalan, ondan sonra elinde Kur'an, her şey yalan. Yazık değil mi ya? Ne kandırıyor insanları? İbadet edeceğiz, adam gider camide ibadet eder. O Allah'ın kulun arasındaki bir olay.
Nasıl yapacağız o işi?
Arkadaşım bak. Bazı insanların akıl tutulması vardır. Tamam mı? Yani makarna yiye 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 beyin artık hamur olmuş. Ondan çalışmıyor. İleriyi göremiyor. Şimdi burada olay siyasi bir olay değil yani. Ben yani Parti, AK Parti, AK Parti değil. Cahillik bir sorgulama. Sen bir vatandaşsın, vergi veriyorsun kardeşim, sorgulamak hak. Sorgulayacak arkadaş, sen bunu nereye harcadın? Bu hangi A partisi, B partisi sorgulama. Bizim en büyük kaybımız o. Diyor ki ya benim parti olsun da nereye harcar? İşte bu yanlış burada. Kardeşim yanlış yapıyorsa sorgulayacak. Hangi parti olursa olsun. Çünkü ülke öyle kalkınır.
Bir derdini bir yere derdini anlatsan seni hemen götürüyorlar. Bir de o var yani.
Kardeşim ben elli sekiz göster ne olacak beni?
Sen şimdi abi özgürce konuşabiliyor musun mesela?
Ya ben şöyle kendim ben konuşurum. Ben kaybedeceğim hiçbir şey yok. Ben girmişim elli sekiz, bir de felçliyim ya, aslında ölsen olacak. Öyle değil mi? Allah yani o canı verdiyse almasını bilir ama e şimdi herkes böyle susa durursa arkadaş yeter ya. Ya ben ya tabii ki canım böyle şey mi olur ya? Artık bir insanla arasına yencin şuraya gelsin, şu Sayın Cumhurbaşkanı bir gelsin. Vatandaşı sorsun ya vatandaşım senin istediğini alabiliyor musun? Yiyebiliyor musun? Giyebiliyor musun? Ondan sonra ilacını alabiliyor musun? Sorsun ya, bir sorsun vatandaş olarak. Yani ondan sonra kardeşim ahmak kesilsin. Ya o zaman hak ediyorsa başın üstünde yeri var. Ona bir lafım olmaz.
Teşekkür ederim abi. Abinin de görüşünü alalım bir.
Buyurun.
Abi <laughs> Borsa İstanbul'un yüzde onu Katarlara devredildi, satıldı. Bunu soruyoruz. Bu konudaki görüşleri nelerdir?
E tabii ki yanlış yani. Çünkü ben yirmi iki yirmi üç sene Suudi Arabistan'da çalıştım. Orada bir yabancı adamın dükkan açma hakkı dahi yok. Tabii yani bırakın mülk almayı, arazi almayı, arsa almayı. Kendi adınıza bir dükkan dahi mesela televizyon kanalısınız değil mi? Evet. Açamazsınız kendi üstünüze. Mutlaka Suudi bir adamın şeyi olması lazım. Ee, size kefil olması lazım.
Biz neden yapıyoruz abi bunu?
E, çünkü ekonomi dibe vurmuş. Hazine, hazine sıfırlanmış. Toplumun işte her kesiminde işte sigara içtin kardeşim dokuz yüz kağıt. Sosyal mesafeyi korumadan üç milyar. Ee, yok efendim bilmem ne yaptı şu kadar. Yani hazineyi doldurmanın yolunu nasıl bulmuş hükümet şimdi? Boş şeylerle, cezalarla, vergilerle. Vergiyi de alamıyor da zaten.
Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı'nın bir açıklaması vardı. Yani yatırımlarımız son hızıyla devam ediyor falan dedi. Hani kasanın
Nerede yatırım? Sen kamu iktisat teşekküllerinin hepsini satmışsın. Şimdi yeni bir fabrika açtığını duydunuz mu siz televizyoncu olarak?
en son iki ay önce Antep'te sanırım üç yüz tane fabrika açtık diye bir açıklama yapıldı ama.
Hayır canım. Şöyle bir ara Aydın'da mıydı, Aydın'da mıydı, herhangi bir yerde miydi? Adam boya, ayakkabı boyacısı bir emekçi kardeşimizin boya sandığını kurdeleyle kesip boya sandığı açıyor adam ya. Böyle, bu mu fabrika? İşte bir yerdeydi yani bilmiyorum da. Şimdi fabrika açmak bu anlama mı geliyor?
Sen kamu iktisat teşekküllerini Şeker Bankı'ndan Sümer Bankı'na kadar işte birçok şeyini yabancılara vermişsin, satmışsın. Satmanın anlamı ne? Hazineyi doldurmak, çünkü para kalmamış.
Satmadık, özelleştirdik diyordu.
Özelleştirdik, o anlamda söylüyorum. Bir kısmını da satıyoruz işte Katarlara yüzde on İstanbul borsasını. Bir de büyük bir A V M'nin de satılışı daha var gündemde şimdi onun arkasında.
Topraklarımız, Kanal İstanbul güzergahındaki topraklarımız var.
Yani yani Türkiye'nin Türkiye'nin üretim devrimini yapmadan, üretimini gerçekleştirmeden gerçek anlamda hangi ekonomik krizi çözeceksin? Bana diyorsun ki acı reçeteyi içelim beraber. İçelim kardeşim ama sen Kıbrıs'a yedi uçakla beraber gidiyorsun. Nasıl içeceğiz bu acı reçeteyi? Nasıl içeceğiz bu acı reçeteyi? Sen şey misin? Suudi Arabistan prensi misin? Nasıl yapacaksın bunu? Hayır işte yani bu halk şimdi sabahtan beri arkadaşlar bir şeyler söylüyor. Ben gülüyorum. Yok işte öyle de yok böyle de. Ya ne kardeşim, geçmişe Milli Türk Talebe Birliği olayı bundan kırk sene önceki bir olay. elli sene önceki bir olay. Şimdi elli sene ile bugünü şey yapamazsın, kıyaslayamazsın. Bir de meseleyi de açıklayamazsın. Meseleyi de açıklayamazsın. Yani veya şimdi Bülent Arınç Kozmik Oda'yı açtırdın. sekiz yüze yakın, sekiz yüze yakın Türk diplomatını, askerini öldürttürdün şu veya bu şekilde. Öldürttürdün. Şimdi sen hangi devlet güvenliğinden bahsedeceksin o zaman? Nasıl bir devlet güvenliğimiz olacak bizim?
Hiçbir savcısı buna soruşturma yapmadı. Cumhuriyet Savcısı.
E çünkü savcı soruşturma yaparsa o savcının hakkında da soruşturma açılıyor bu sefer. Onu nasıl yapacaksın? Yani sen bağımsız yargıdan bahsediyorsun. Tamam, güzel, çok güzel. Bağımsız yar- yargı bağımsız olmalı. E daha düne kadar sen Ergenekon davasında bu, bu davanın savcısı benim kardeşim demiyor muydun göğsüne vura? Bu davanın savcısı benim diyordun. E demek ki yargıya müdahale var. Hani altın çağ? O anlamda da bir yanlışlık var yani.
Kılıçdaroğlu yargı için bir şey söyledi hemen de.
Yani yok, ben teşekkür ediyorum.
Peki abi, eklemek istediğin bir şey var mı?
Nasıl dev, devredildi?
Katarlara sattık.
İhaleyle mi?
Yok, bilmiyoruz. İhale yok ortada da. Satıldı.
Ne denilebilir ki buna?
Nedir görüşleriniz efendim?
İhaleyle olsa diyecek bir şey yok. Yani e, eşit bir şekilde insanlar, neyse girişimciler girer, e, uygun olan, parayı fazla veren alır. Ama böyle bir, eğer bu direkt devretmeyse ben buna bir şey diyemiyorum. Bir şey söyleyemiyoruz daha doğrusu. Bak bir şey söylersek iyi olm- olmayabilir bizim için.
Yani
Yani ben e, hukukun sarsıldığına, hatta sarsılmadan da daha öteye gittiğini düşünüyorum.
ifade özgürlüğüyle alakalı bir sıkıntı var.
Evet, ifade özgürlüğüyle. Yani e, herkes e, seçim sandığında e, e, tepkisini dile getirecektir.
E, tabii ki de yani sadece görüşlerinizi de mi dile getirmeye korkuyor insanlar?
Ne ne yapalım? E, yani yani o, bu söylentiler var, evet.
Onu merak ediyorum.
Yani eleştirirsen de sonra götürürler ve sekiz ay altı ay soru sorana kadar o kadar geçer diyenler oldu. Konuşuyor insanlar bunu. Böyle bir algı var. Bilmem doğru yanlış. Görüyoruz. Doğruyu yanlış herkes görüyor şimdi. Adaletteki durumu görüyor. Anayasa Mahkemesi'nin kararlarına diğer yerel mahkemeler uymuyor. Halbuki Anayasa Mahkemesi'nin e, kararları kamu ya da birey, bireyleri ya da tüzel kişilikleri herkesi bağlar. Ama uymuyor adam. Yap, yaptırım yok.
Peki eklemek istediğiniz bir şey var mı abi?
Çok da. Yok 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 söyleyemiyorum işte.
Zamanımız var. <laughs> Söyleyemiyorum.
He.
Peki. Çok teşekkür ederim efendim.
Abi şimdi global dünyadayız. Yani dünya artık bir köy olmuş.
Evet.
Yani öyle bir devre gelmiş ki herkes birbirini tanıyor oldu. Yani olabilir, bunlar normal şeyler ama he, şef, şeffaf olunsa daha iyi olacak.
Normal şeyler diyorsun.
Yani ne kadara satıldı, nasıl satıldı, ne için satıldı olsa, halkın bilgisi olsa daha güzel olur. Yani demokratik bir ülkede yaşıyoruz.
Şimdi Kanal İstanbul güzergahına da bir takım arsalar satılmıştı zamanında ve satılmaya devam ediyor zaten bir taraftan.
Ya şimdi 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 ben kardeşime bir şey söyleyeyim. Şimdi Kanal İstanbul bence şu an şu dönemde ihtiyaç olan bir şey değil. Ben kendi fikrime göre.
Ama yapılacak.
E yapılacak şimdi ne diyeceğiz ki? Yani bir kere e, çılgın projede şunu diyorlar, bunu diyorlar. İkinci bir kanala ihtiyacımız yok bence. Boğaz Köprümüz yeter bize. Yıllardır oradan gemiler gelir geçer. Yani şimdi bilmiyoruz hani siyasiler ne düşünüyor onu da bilmiyoruz ama benim bildiğim bir tek bir şey yok. Halka dayalı bir şey yok. Halka dayalı bir şey yok.
Referandum da yapılabilir aslında belki.
Ya tabii referandum yapılır. Yani bana sorsalar ben istemiyorum. Yani milyarlarca parayı oraya gömmenin bir anlamı var mı? Bugün ya biz artık öyle öyle bir anlam, öyle bir devre gelmiş ki hep süslü kelimeler konuşuyoruz. Ya tamam biz şikayetçiyiz halk olarak. E, sandığa gidiyoruz, bakıyorsun yine e, yani ben yirmi iki yaşındaydım bu iktidar geldiğinde. E, otuz dokuz yaşına geldim. E, bu fikrimden hiçbir zaman vazgeçmedim. Ya sandık diye bir şey var. Sandıkta gidip oyunu kullanacaksın. De, ben sizi YouTube'dan da takip ediyorum. Yani bu kadar e, ağlamaya sızlamaya gerek yok. Demokratik hakkını kullanacaksın. Ha tamam demokrasi var mı desen tartışılır. O kadar pek bir demokrasimiz yok.
Şöyle bir durum var abi. Siz takip ediyorsanız vatandaşların birçoğu zaten dert yanıyor halinden ama sandıktan bir şekilde e, çıkıyor yani. Böyle bir durum var.
Şimdi, şimdi ben sandıkta hile olduğuna inanmıyorum. Çünkü niye biliyor musun kardeşime diyeyim? Hile olsaydı İstanbul, Ankara, oralar, buralar alınmazdı. Bizim vatandaşımızın yüzde sekseni muhafazakar milliyetçi. Yani milliyetçiliğin de ne olduğunu bilmiyorlar. Ben beş vakit namaz kılan bir adamım. Benim Allah'la aramda olan bir şeydir. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Sen benim arama girebilir misin? Benim yaptığım işinden ben korkarım. Ya derim ya Rabbi vicdanen. Çünkü Allah'a inanıyorum. Ya günaha girdim. Allah'ım beni affet. Hemen namazın başına sarılırım. Tövbemi getiririm.
Şöyle bir ötekileştirme söz konusu. Ben de İmam Hatip mezunuyum. Ben de dinime bağlı bir insanım.
He. He.
Ama e, zaman zaman muhalif olduğum için din düşmanı olduğum da ileri sürülüyor. Böyle iddialar da var. Yani size de muhakkak ki yapılıyor.
Ya şimdi
Televizyonlarda görüyoruz AK Parti'ye oy vermeyenlere.
şi, şimdi ben sana açık konuşayım. Ben e, AK Parti'ye hiç oy vermedim. Fikrime de hani gö- dünya görüşümüze de ters. Ben e, ama ne zaman oy verdim? Referandumda bir evet dedim. Yalan Allah sevmez. Allah'tan korkarım. Verdim ama verme sebebim de şuydu. Biz e, halk olarak on iki Eylül Anayasası'na hep çektik. Ben çocukluğumdan bugüne kadar hep aksilikler geldi. Yani anayasada çarpık çarpık yasalar. O yasalardan dolayı halk çekti. iki bin onda dedi ki mesela o, o, o dönemki iktidar dedi ki on iki Eylül Anayasası'nı değiştireceğiz. O, o günü yapan insanları yargılayacağız.
Ben bu insanlardan hani on iki Eylül'den e, çok çeken insanları da gördüm, tanıdım. Yazım geldi yani. Gittim evet bastım. Eğer gerçekten öyleyse o zaman da bir demokratik bir hava vardı. Hatırlarsan Taksim Meydanı açıldı. Ne oldu? Olaylar mı çıktı? Hayır. İşçiler orada bayram kutladı. Ne olacak? Ya özgürlükten kime ne zarar gelir ki? Özgür olacaksın ya.
Peki referandumda evet verdiniz. Pişmanlık var mı?
Vallahi var. Ne yalan söyleyeyim. Allah beni affetsin. Çünkü benim hayal ettiğim şey olmadı. Mesela yargılanmadı Kenan Evren. Sıcacık yatağında rahmete gitti. Hani varsa günahı çekecekti. E, rahmet okuyacağız. Çünkü biz Müslüman adamız. Allah rahmet etsin ama keşke yargılansaydı. Keşke ben rahatlasaydım, görseydim. Çünkü niye? Kaç tane insan mağdur oldu ya bu ülkede. Haksız mıyım dayı? Keşke yargılansaydı. İnanırdım o zaman. Derdim ki valla Kanal İstanbul'a da ay helal olsun derdim.
Bir bildiği vardır derdiniz.
Yani bir bildiği vardı. Şimdi ne oldu bizim e, mesela o gün o, evet dedik ama ne oldu? Yargı reformu dediler. Yargıda e, sapık ruhlu insanlar geldi.
Şimdi abi geçmişten konuşuyoruz, bugünden de konuşuyoruz ama ileriyi konuşalım. Gelecekte ne görüyorsunuz?
Vallahi gelecekte ben bir şey söyleyeyim mi? Ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Hiçbir şey de görmedim. Hiçbir şey de görmedim. Yani şimdi bir duvar var. O duvarı aşan insanlar kendi cebini düşünüyor. Ne, ne demek istediğimi anladın mı? Adam milletvekili oluyor, halkı unutuyor. Sanatçı oluyor, halkı unutuyor. E ne bileyim e, futbolcu oluyor, halkı unutuyor. Adam halkın içine çıkıyor, halkı unutuyor. Unutmayan insanlar var. Mesela bir Yılmaz Güney, Allah rahmet etsin. E, yanlışı görüyordu. Ya diyordu bu yanlıştır diyordu. Biz onun bir filmleriyle büyüdük. Vallahi yani e, eğitimimizin yüzde doksanı ondan aldık. Ya gerçekleri gördük. Ha bize o fırsat geldi mi? Gelmedi. E çünkü niye? E, ekonomik nedenlerden dolayı okuyamadık. Okusaydık belki o duvarı açsaydık biz de yanlışları söylerdik. Herkes cebini düşünüyor. Ya şimdi halka diyor ya öyle öyle anlar var ki benden yaşça büyük adamlar var. Eski Türkiye, eski Türkiye. Ya şu an ben engelli kadrosundan emekliyim. Eski Türkiye'nin verdiği kanunla emekliyim. Demokrasi vardı ya. Bana bir kanun, bir yasa çıkmıştı. O kanundan, yasadan emekli oldum. Şimdi ben nasıl insan olarak oradaki o tarihteki insanları eleştirebilirim? Şu an iş yok. Aldım emekli maaşı olmasa perişanım. He?
Şu anda emekli olabilir miydin?
Hayatta olamazdım. Evet.
Şu an E Y T'liler bile sıkıntı yaşıyor yani.
Bir şey söyleyeyim mi? üç bin altı yüzden eski Türkiye'de diyorlar üç bin altı yüzden emekli olmak vardı engelli kadrosundan. Şimdi çıkarmışlar beş bine dayı. beş bin beş yüze. Yani bu şimdi ben nasıl eskiyi eleştirebilirim ki? Ya insan olarak eski eleştirirsem vicdanım rahatsız olur. Ben mesela yıllarca yıllarca bak fikrimden dolayı Süleyman Demirel'i eleştirdim.
Batırdılar S S K'yı diyorlar. Bu şekilde battı diyorlar ama.
Ama dedim ki oku araştır. Şimdi Süleyman Demirel hayır, Necmettin Erbakan hayranıyım. Ya gidip e, yani eleştirdiğim zaman da adam karşımıza demiyordu ki ya sen haksızsın. Ve evet Ecevit hayranıyım. Vallahi ben bu insanların hayranıyım. İdeolojiyi bir kenara koymuşum. Ama adamlar gerçekten vatansever adamlarmış. Vatansever. He, ya. Yani yani televizyonda biz Demirel'in, Erbakan'ın, Ecevit'in skeçlerini dinlerken gülerdik.
Olacak o kadar vardı.
Demokrasi oydu yani. Evet Allah rahmet etsin yani adam adam kahrından öldü. Yani eleştireceksin. Eleştirmedinse o zaman yanlışı ve doğruyu göremezsin. Görebilir misin? Göremez. Bak ben otuz dokuz yaşına geldim.
Okuyamadım. Okusaydım, o duvarı açsaydım çok şey anlatırdım. Ama anlatamadık. İmkan gelmedi elimize. Ama kendimizi de geri bırakmadık. E şimdi bir şey bazen
Eleştiriden falan bahsediyoruz abi de şu an mesela söylemek isteyip de söyleyemediğiniz şeyler var mı?
ben her şeyi de söylerim. Her şeyi de söylerim.
Çekinmiyorsunuz yani.
Allah'tan başka kimseden korkum yoktur. Çünkü soğan yemedim ağzım koksun. Ben mafya değilim, terörist değilim. Sıradan bir vatandaşım. Yanlışı görüyorum. Ya yanlış var. Yanlış var. Şimdi ufak bir örnek göstereyim. Emekli, emekli olduğumda dokuz yüz kırk bir lira maaş alıyordum. Maaşım iki yüz otuz liraydı. E şimdi sen hesapla. iki buçuk milyara geliyor. Ona de. E şimdi eleştirmeyeyim mi? Alım gücüm azaldı ya. Alım gücüm azaldı. Ne? Fabrikalarda çalıştık, işçilik yaptık, hamallık yaptık, mağazalarda çalıştık. Ben yıllarca devletime vergi verdim. Ben devletçi bir adamım. Bir şey söyleyeyim mi sana? Bu konuştuğun adamın var ya, dedesi bile devletçi bir adamdır. Atatürk'ün koruma eridir, Allah rahmet etsin. Ama demeyeyim ki ben aşırı Kemalistim, C H P'liyim, şuyum buyum. Ben insanım ya. İlk önce insan lazım.
Ö- Önemli olan bu zaten bence. Taraftar olmamak yani.
Yani o taraf, taraf değilim abi. Yanlış da olsa ya. E şimdi C H P'nin de yanlışları var. Nedir yani on seçim kaybetmişsin. Arkadaş gençlerin önünü aç. Koltuğu bırak ya. De ki ya, ya rahmetli İsmet İnönü. Allah rahmet etsin. Şimdi ona çoğu insan rahmet okumaz ama ben okurum. Büyük bir liderdir. Geldi kurultaya dedi ki ya Ecevit ya ben dedi. Delegesine dedi. Delege dedi ki biz Ecevit'i istiyoruz dedi. Yeni yüz dedi. Ya bunu demek çok zor bir şey değil. Kardeşim ben yapamıyorsam bırakacağım. İş hayatı da bu, yaşam da bu. Yani evlilikler de bu. Yapamıyorsan eşinle boşanıyor adam. Diyor ki yapamıyorum, ben yeni bir yol açıyorum. Kadın da erkek için de bu. Demokrasi budur işte. Ama kim anlatıyor?